Merhabalar, ben Gökçen. Videomuzda ekran koruyucu nasıl takılır tablete, onu yapacağız birlikte. Açmaya başlayalım. Bu ekran koruyucumuz. İlk önce bir numarayı çıkarıp başlayacağız. Sonra iki numarayı. İki numara üstte geliyor. İçeriğinde neler var bakalım. İlk önce bir numarayla, sonra iki numarayla sileceğiz ekranı. Bunlar da kalan tüyler, tozlar için sticker. Onları yapıştıralım. Şöyle bir gözlük temizleme mendilim var. Önce tabletimizi kapatalım. Silmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi ekran lekeli. İyice temizlendiğinden emin olalım. Kıl tüy parçaları kalırsa o zaman şişme yapar. Evet, iyice sildik. Şimdi başlayalım. Birkaç tane kıl tüy gördüm. Onları alacağım. Şimdi bir numara. Şimdi kurumamış bir numarayla sildim. Normalde yanında gelen bu küçük bezler kurumuş oluyor. Bir numarayla sildim. Kurumamış bezler. Normalde yanında gelen bu küçük bezler kurumuş oluyor. Bir numarayla sildim. İki numarayla da kurulayacağız. Tekrar kontrol edelim. Kıl tüy var mı? Şu anda gözükmüyor. Başlayalım. Tekrar çıkartacağım.
Şimdi bir numarayı Şu anda gözükmüyor.
Çıkarttım. Kameraya çok dikkat edin. Hizalamak önemli. Bıraktım. Ufak tefek baloncukları kaldı. Şimdi iki numarayı çıkaralım. İki numarayı çıkardım. Siz daha da dikkat edersiniz. Şu iki yerde tüy kalmış. Daha da dikkatli olursunuz. Evet, videomuz bu kadardı. İyi günler. Görüşmek üzere.